Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Bosch'un yeni çıkarmış olduğu Seri 8 kurutma makinesinde ekrandaki tuşlara bastığımız zaman çıkan sesin ayarının nasıl değiştiğini göstereceğim. Öncelikle cihazımızı açıyoruz. Şu duyduğunuz sesi değiştireceğiz arkadaşlar. Ayarlara giriyorum. Buradan ikinci programı seçiyorum. Fabrika çıkış ayarı 3'te gördüğünüz gibi. Siz bunu isterseniz en yüksek seviye 4'e alabiliyorsunuz. İsterseniz 3, 2, 1 diye en kısık alabilirsiniz. Ya da bu sesi hiç duymak istemiyorsanız da 0'a getirebiliyorsunuz. 0'a getirirseniz tuşlara bastığınız zaman hiçbir ses duymayacaksınız arkadaşlar. Bu sesi bu şekilde değiştirebilirsiniz. Ayarlar kısmına girip şimdi tekrar göstereceğim. Ayarlar tuşuna bastım. Şu an sıfırda. İkinci program seçiyorum. Düzeltiyorum. İkinciyi seçtim. Şu an sıfırda. Bunu bir en düşük ses seviyesi, 2, 3 fabrika ayarıdır arkadaşlar. Ya da en yüksek 4'e alabiliyorum. İdeali 3. Siz bunu istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bu sesi hiç duymak istemiyorsanız da sıfıra getirip beklemeniz yeterli. Biraz otomatik olarak sıfırda bırakacak şimdi. Ve ayar artık kaydedildi arkadaşlar. Umarım sizler için de yararlı bir video olmuştur. Videomuzu beğenerekten bizlere destek olabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.